Orta Asya'daki pembe elipsin içinden çıkan kırmızı oklara binerek bozkurtlar kanatlı Çin'den nasıl uçmuşlarsa Tanca'ya kadar, ben de altı yaşımda dar ve yüksek çamurluklu tenezzühle Ford T modeli Ankara'ya ulaştım sağ salim. Yağmur çay evinin önünde dolaştım uyuşan bacaklarımı oynatarak Ankara'nın toprağında. Taşhan bana dünyanın en büyük meydanı gibi geldi. Gözüne güneş gelmesin diye elini siper eden Mehmetçik heykeli ne güzeldi. Ve büstlerinden yalnız göğsüne kadar tanıdığım Atatürk. Kabartmalı ve yüksek bir mermerin üstüne çıkmış atıyla. Böylece tanışmış oldum heykel sanatıyla. Baba, oradaki kadın sırtında ne taşıyor? Bomba. Neden? Türk yurdu topyekün savaşıyor. Savaş cephede bitti yirmi yıl önce. Oysa bir türlü bitmez okul kitaplarından ince sesimle okuduğum şiirlerde, Zafer Bayramı münasebetiyle. Oğlum bu ne şeker ne de kurban bayramı derken babam haklıydı. otuz Ağustos günü elini öperek ondan para istediğim zaman. Babama şiir okumayı bile düşünüyordum o sırada. Babam şiir sevmezdi. Evimize arada gelen Mimar Cemil Uluer yalnız şiir yazardı. Babam bu adama nedense kızardı. Bir kere mimar değil bu herif diye başladı mı hafif üzülürdü annem. Canım Numan Bey, bey derdi babama, bu kadar şey olma, şey derdi annem sık sık. Adamcağızı yazık. Mimar Cemil şiir bina ederdi. Kışlık kömürü bizim evden giderdi. Müsteşar Namık Bey ziyaretlerinde de arz-ı hürmetleriyle ve kimin olduğu belli olmayan hikmetleriyle dolu kitabını sunar, bir kat giyilmiş elbise alır, yazlık. Şair ve mimar olmaktan vazgeçtim, yazık. Sevmedim okulu önce. Öğretmenim tutmadı yerini annemin, bence. Beni çingenelere vermek istemeseydi babam, bir dev anası gibi görünen öğretmenden kaçardım. Ne iyi olurdu. Korkuyu bahçedeki huysuz ve parlak kanatlı horoz tanıttı bana. Bir de öğretmenim Rana. Kulağını çekerim, konuşma terbiyesiz. Yakarım ağzınızı, çişim geldi derseniz. Kırarım notunuzu haylazlık ederseniz. Yarına satır satır ezberlensin dersiniz. Yorganı attım üzerimden o gece. Çıplak ayakla taşlara bastım o gece. kırk derece ateşim çıksın diye bekliyordum. Sakın göndermesin babam beni okula yarın. Olur mu Allah'ım? Allah'ım diye başlamışken dua edeyim hemen. Babama, bana ve nineme ve apartmandaki Baha Bey'e, karısına ve oğluna ve mahalledekilere ve rahmetli dedem Hüsrev kuluna ve Ankara'dakilere ve Türkiye'dekilere ve dünyadaki bütün iyilere rahatlık ver. Onların içinde varsa eğer hırsız, fena ve kötülük etmek için insana fırsat bekleyenlere ve beni azarlayan kapıcımız Kamber'e ve beni bahçede korkutan horoza ve ezberimi bilmezsem ceza verecek öğretmene rahatlık verme. Ceza vermezse rahatlık ver.
Yeter bu kadar. Allah kızar sonra çok istersen. Yalnız unuttum, ne olur rahatlık versen Galatasaray oyuncularına. Yarın maçları var da yenilmesinler sakın. Bu çocuk ne olacak böyle Müzeyyen? Yaramaz olsaydı pısırık olacağına. Hiç kimseyle konuşmaz sınıfta. Tek başına koşar durur bahçede. Onu eve kapatmak doğru mu? Çalışkan fakat korkak. Annem üzüldü fakat belli etmedi. Öğretmenim çok güldü çarpınca ağaca affedersin dediğimi anlatırken. Annem sözü kısa kesti. Dersiniz başlayacak, vaktini aldım Rana. İnşallah büyüyünce lazım olur vatana. Olmadı kimseye lazım. Aranmadı aramayınca. Okul boyunca ne futbol takımına alındı ne sınıf mümessili olabildi. Nedense bir yönüyle, belki de her yönüyle saf kalabildi. Yalnız bir korku kaldı kuşkuyla karışık. Sonunda kötü bir şey olur korkusuyla yaşadı Selim Işık her olayı. Eski bir yara izi içinde sızladı her eğilişinde insanlara. Dünyaya bir daha gelişinde çocuk ve korkusuz yaşamak ister sürekli. Büyümek yalnız tutunanlara gerekli. İkinci gelişinde çırılçıplak dolaşacak. Kelimenin bütün anlamıyla çırılçıplak. Hep birlikte son sınıflar toplandık arka bahçede. Çıktık açık alınlayı söyledik bir ağızdan. Müzik sınavıydı bu toptan. Herkes pek iyi aldı. İmtihan iyi gitti. Son günüydü okulun. Müjde, ilkokul bitti. Yaz sıcağında evde canı sıkılmasın ve zararlı ilişkileri olmasın sokakta. Kış günü eski hastalığının izlerini taşıyan göğsünü üşütmesin düşüncesiyle eve kapandığı zaman, yani okul dışındaki bütün saatlerde divanda otururdu. Durmadan dergi okurdu. Siz Libidon'un Ölümü filmini gördünüz mü? Bin bir roman, Yavru Türk, Çocuk Haftası, Büyük Adam olacak. Misafirler saygıyla bakar yüzüme. Sevgili büyüklerim, işte size bir manzume. Sabah erken kalkarım. Ne yüzümü yıkarım ne sokağa çıkarım. Kışın soba yakarım, yazın camdan bakarım. Hayattan yok çıkarım. Öğlen olur yemek yerim. Fırçalanmaz hiç dişlerim. Acaba ne yapsam derim. Kovboy filmine giderim, dönünce kızar pederim. Akşam olur, güneş batar, babam hep anneme çatar. Cici çocuk erkenden yatar. Hayat sıkıcı ne kadar.